Bir sabah uyandığınızı ve yaşadığınız hayatın aslında size ait olmadığını fark ettiğinizi hayal edin. Şimdiye dek aldığınız kararların, benimsediğiniz inançların ve hatta en derin duygularınızın görünmez güçler ve bilinçaltınıza işlenmiş telkinler tarafından şekillendirildiğini düşünün. Peki, siz gerçekten kim olduğunuzu hiç sorguladınız mı? Kendi benliğinizin ne kadarı sizin öz iradenizle şekillendi? Ne kadarı başkalarının beklentileri, geleneklerin dayatmaları ve toplumun görünmez kurallarıyla örüldü? Kaç kere sanki toplumun yazdığı bir senaryonun oyuncusu gibi hissettiniz? Kaç defa ait olma ve kabul görme arzusuyla içinizdeki gerçek sesi susturup size biçilen rolü kabullendiniz? Oysa gerçek yaşam ancak kendi özünüzü keşfettiğinizde başlar. Ama bu ne anlama geliyor? Sadece kim olduğunuzu anlamak mı? Yoksa hayatınızı tamamen değiştirecek bir yolculuğa çıkmak mı? Bu soruların peşine düşelim çünkü birazdan öğreneceğiniz farkındalıklar birçok insanın neden asla kendini bulamadığını ve sizin bunu nasıl başarabileceğinizi gözler önüne serecek. Özellikle son kısımda paylaşılacak bilgiler kendinizi algılayış biçiminizi ve dünyayla kurduğunuz bağı kökten değiştirebilir. Carl Gustav Jung, modern psikolojinin en önemli isimlerinden biridir. O, zihnin geleneksel kalıplarını aşarak bilincin altındaki derinlikleri keşfetmiştir. Ona göre psikolojik gelişim, bireyleşme olarak adlandırdığı sürece dayanır. Bireyleşme, insanın toplumun, ailenin ve geçmişin dayattığı kimliklerden sıyrılarak öz benliğine ulaşmasıdır. Ancak çoğu insan içlerinde bir huzursuzluk hissetse bile onu görmezden gelerek hayatına devam eder. Dış dünyanın sunduğu başarıyı, takdiri ve uyumu mutluluk zanneder. Ama derinlerde bir yanları hep eksik kalır. Jung şöyle der: gerçek hayat kendini bulduğunda başlar. Fakat kendini bulmak kolay bir süreç değildir. Öncelikle neden çoğu insanın bunu başaramadığını anlamamız gerekiyor. Daha doğduğumuz anda bize bir isim, bir kimlik ve belirli roller verilir. Ailemiz, kültürümüz, toplum ve çevremiz hangi davranışların kabul edilebilir olduğunu, hangilerinin ise cezalandırılacağını öğretir. Bu süreç o kadar yavaş ve sinsidir ki çoğu insan bu dayatmaları sorgulama gereği bile duymaz. Zamanla bize uygun görülmeyen yönlerimizi bastırmayı öğreniriz. Çocukluğunuzu düşünün. Kendinizi özgürce ifade ettiğiniz ama bunun bir şekilde engellendiği anlar oldu mu? Hayalleriniz küçümsendi mi? Duygularınız fazla abartılı bulundu mu? Veya bazı arzularınız uygunsuz diye reddedildi mi?
İşte bu tepkiler iç dünyanızı bastırmanıza ve toplumun görmek istediği bir maskeyi takmanıza neden oldu. Jung, toplum içinde işlev görebilmek için hepimizin bir persona geliştirdiğini söyler. Persona, dış dünyaya gösterdiğimiz yüzümüzdür. Bu maske, ilişkiler kurmamızı ve kabul görmemizi sağlar. Ancak zamanla gerçek benliğimizle bağımızı kaybederiz. Sanki persona bizmişiz gibi yaşamaya başlarız. Peki ama biz gerçekte kimiz? Şu an olduğumuz kişi gerçekten kendi seçimlerimizle mi şekillendi, yoksa dış etkenlerin eseri mi? Jung'a göre insanların büyük bir kısmı başkalarının kendileri hakkında ne düşündüğünü fazla önemser. Bu yüzden gerçek benliklerini bastırarak toplumun beklentilerine uyum sağlamaya çalışır. Ancak bu durum insanın kendini tanımasını ve içsel huzura ulaşmasını engeller. Çoğu insan kendi hayatını değil, toplumun biçtiği hayatı yaşar. Başarılarını, ilişkilerini, hayallerini hep başkalarının gözünden değerlendirir. Ama bu durum içsel bir boşluk ve tatminsizlik yaratır. Çünkü ruhumuz sahte bir kimlikle yaşarken huzur bulamaz. Oysa içimizde, persona maskesinin altında çok daha geniş ve otantik bir benlik saklıdır. İşte burada Jung'un en önemli kavramlarından biri devreye girer: gölge. Jung'a göre gölge bastırdığımız korkularımızı, arzularımızı, kırılganlıklarımızı ve hatta keşfedilmemiş potansiyellerimizi içerir. Gölge yalnızca olumsuz taraflarımızı değil, farkında olmadığımız yeteneklerimizi ve güçlü yönlerimizi de barındırır. Ancak gölgeyle yüzleşmek çoğu insan için rahatsız edicidir. Çünkü yıllarca bastırılmış duygularla, korkularla ve travmalarla yüzleşmek kolay değildir. Bastırdığımız yönlerimiz bilinçaltımızda birikir ve zamanla istemediğimiz şekillerde ortaya çıkmaya başlar. Örneğin bir insan aşırı sinirli ve saldırgan biriyle karşılaştığında ona tahammül edemeyebilir. Ama belki de bu kişi kendi içinde bastırılmış bir öfke taşıyordur ve bunu bilinçli olarak kabul etmek istemediği için başkalarındaki yansımalarına tepki gösteriyordur. Jung bu durumu gölge yansıtması olarak adlandırır. Peki içimizdeki bu gölgeyle nasıl yüzleşebiliriz? Psikolojik büyüme, gölgeyi yok etmek değil, onunla bütünleşmekten geçer. İçimizde reddettiğimiz yönleri kabul etmek, büyük bir içsel özgürlüğün ve gücün anahtarıdır. Çünkü bastırılan her şey bilinçaltında bir baskı yaratır ve bu baskı anksiyete, öz sabotaj, tekrarlayan hatalar ve içsel boşluk hissi olarak geri döner.
Jung, kendini bulma sürecinin en önemli aşamalarından birinin gölgeyle yüzleşmek ve onu kabullenmek olduğunu söyler. Eksikliklerimizi, korkularımızı ve bastırdığımız yönlerimizi kabul ettiğimizde içsel bütünlüğe ulaşırız. Çoğu insan iç dünyasına yönelmekten kaçar. Sürekli meşgul olmak isteriz. Saatlerce sosyal medyada kayboluruz, diziler izleriz, telefonlarımızı elimizden düşürmeyiz. Neden? Çünkü kendi içimize dönmekten korkarız. Sessizlik içimizdeki sorularla yüzleşmeye zorlar bizi. Ama ne kadar kaçsak da bilinçaltımız bizimle konuşmaya devam eder. Jung'a göre insanın gerçek anlamda özgürleşmesi için toplumun dayattığı kalıplardan sıyrılması, bilinçaltının derinliklerine inmeyi göze alması ve en karanlık yönleriyle yüzleşmesi gerekir. Bu zorlu bir süreçtir çünkü bazen yalnız kalmayı, bazen yanlış anlaşılmayı, bazen de eski kimliklerimizi geride bırakmayı gerektirir. Ama bu yolculuğun sonunda gerçek özgürlük vardır. Çünkü gerçek hayat kendini bulduğunda başlar. Ve belki de ilk kez gerçekten kendiniz olma şansına sahipsinizdir. İnsan psikolojisinin derinliklerine yolculuk, persona, gölge ve bireyleşme. Bir sabah uyandığınızı ve bugüne kadar yaşadığınız hayatın aslında size ait olmadığını fark ettiğinizi hayal edin. Aldığınız kararların, inançlarınızın, hatta en derin arzularınızın bile gerçekten size mi ait olduğunu, yoksa toplumun, ailenin ve bilinçaltınıza işlenmiş telkinlerin bir ürünü mü olduğunu sorguladınız mı hiç? Kaç kere toplumun biçtiği bir rolü oynadığınızı hissettiniz? Kaç defa ait olma ve onaylanma arzusuyla içinizdeki gerçek sesi bastırarak başkalarının görmek istediği kişi gibi davrandınız? Peki, bu durum sizi gerçekten mutlu etti mi? Yoksa derinlerde bir yerlerde asıl kimliğinizin keşfedilmeyi beklediğini mi hissediyorsunuz? Carl Gustav Jung, psikolojide devrim yaratmış bir isimdir ve onun bireyleşme kavramı insanın gerçekten kim olduğunu keşfetmesini sağlayan en önemli süreçlerden biridir. Bireyleşme, insanın toplumun, geçmişin ve bilinçaltına kazınmış dayatmaların etkisinden sıyrılarak öz benliğine ulaşmasını ifade eder. Ancak çoğu insan bu yolculuğa cesaret edemez. Çünkü içimizde bizi geriye çeken bir şeyler vardır. Persona ve gölge. Persona, maskelerin ardındaki gerçek sen. Jung'a göre her insanın toplum içinde taktığı bir maske vardır. Buna persona denir. Persona, insanların bizi nasıl görmesini istediğimizle ilgilidir. Bir iş yerinde disiplinli ve soğukkanlı bir çalışan, evde sevecen bir ebeveyn, arkadaş ortamında esprili ve neşeli biri olabiliriz.
Bu, sosyal uyum sağlamak için geliştirdiğimiz bir araçtır. Ancak bir noktadan sonra persona bizim kim olduğumuzdan çok başkalarının görmek istediği kişi haline gelirse iç dünyamızla bağlantımız kopar. Toplum belirli roller biçer. Başarılı olmak için hırslı olmalısın. İyi bir insan asla öfkelenmez. Zayıflık göstermek kabul edilemez gibi kurallar kişiliğimizin belirli yönlerini baskılamamıza neden olur. Zamanla persona ile özdeşleşiriz ve özümüzü unutmaya başlarız. Oysa Jung'a göre insanın kendini bulması için bu maskeleri aşması ve kendi iç dünyasıyla yüzleşmesi gerekir. Ama yüzleşmemiz gereken tek şey bu değil. Persona bir yanılsamaysa onun gölgesinde kalan gerçek kimliğimiz nerede? Gölge, bastırılmış benliğinizin aynası. Jung'un psikolojideki en çarpıcı kavramlarından biri de gölgedir. Gölge, bireyin bilinçaltına ittiği, kabul etmek istemediği tüm yönlerini içerir. Öfke, kıskançlık, korkular, reddedilmiş arzular. Toplum tarafından hoş karşılanmayan veya çocukken cezalandırıldığımız için bastırmak zorunda kaldığımız duygularımız gölgemizi oluşturur. Ancak gölge sadece olumsuz duygulardan ibaret değildir. Aynı zamanda bastırılmış potansiyelimizi de içerir. Örneğin çocukken duygusal olduğu için eleştirilen biri yetişkinlikte bu yönünü bastırarak kendini güçlü göstermeye çalışabilir. Oysa o duygusal yönü onu harika bir sanatçı ya da empati yeteneği yüksek bir insan yapabilir. Jung'a göre gölgeyle yüzleşmek ve onu bilinçli bir şekilde kabul etmek insanın gerçek gücünü açığa çıkarır. Peki gölgeyi nasıl keşfedebiliriz? Başkalarında sizi en çok rahatsız eden şeyler nelerdir? Jung'a göre başkalarında hoşlanmadığımız şeyler aslında kendi içimizde bastırdığımız yönler olabilir. Örneğin sürekli olarak başkalarını kibirli buluyorsanız belki de siz de kendi değerinizin farkına varmayı ve kendinize güvenmeyi reddediyorsunuzdur. Sizi tetikleyen olaylar ve insanlar kimlerdir? Eğer belirli bir durum karşısında aşırı öfke, korku veya kaygı hissediyorsanız, bu sizin kendi gölgenizle ilgili bir mesaj olabilir. Rüyalarınızda tekrar eden figürler var mı? Jung'a göre bilinçaltı en çok rüyalar aracılığıyla kendini gösterir. Sizi takip eden bir figür mü var? Sürekli kaçtığınız bir şey mi görüyorsunuz? Bunlar bastırılmış yönlerinizi anlamanız için önemli ipuçlarıdır. Bireyleşme, gerçek özgürlüğün anahtarı. Gölgenizle yüzleşmek kolay bir süreç değildir. Çünkü bastırılmış duygularımızı ve korkularımızı kabul etmek cesaret gerektirir. Ama Jung'un dediği gibi insan kendini kandırarak değil, karanlık yönlerini fark edip bilinçlendirerek aydınlanabilir.
Gerçekten özgürleşmek istiyorsanız şunları yapmalısınız. Toplumun dayattığı kimliği sorgulayın. Gerçekten kendi kararlarınızı mı alıyorsunuz yoksa başkalarının beklentilerine göre mi yaşıyorsunuz? Gölgenizi tanıyın ve onu kabul edin. Öfkenizi, korkularınızı, kırılganlıklarınızı bastırmak yerine onları anlayarak dönüştürmeyi öğrenin. Persona ile öz benliğiniz arasındaki dengeyi kurun. Maskeleriniz sizi ele geçirmesin. Toplum içinde rol yaparken kendinizi unutmayın. Bireyleşme, kim olduğumuzu keşfetmenin ve gerçekten kendimiz olmanın anahtarıdır. Ancak bu süreç konfor alanını terk etmeyi gerektirir. Çünkü büyümek sadece gelişmek değil, aynı zamanda bazı şeyleri geride bırakmak ve yeni bir bakış açısı kazanmak demektir. Sonuç, kendi hikayenizin kahramanı olun. Hayatınız boyunca kaç kere korkularınızdan kaçtınız? Kaç defa kendi potansiyelinizi görmezden geldiniz? Kaç kez başkalarının beklentilerine uymak için gerçek benliğinizi geri plana attınız? Jung'un öğretileri bize şu gerçeği hatırlatıyor. Kendi ışığınızı bulmak istiyorsanız önce gölgenizle yüzleşmelisiniz. İçinizde bastırdığınız, korktuğunuz veya yok saydığınız yönleriniz aslında en büyük gücünüz olabilir. Eğer hayatınızı gerçekten değiştirmek istiyorsanız o korkuların, o bastırılmış duyguların içine dalmaktan çekinmeyin. Çünkü belki de aradığınız cevap en çok kaçındığınız yerde saklıdır. Ve unutmayın, gerçek hayat kendinizi bulduğunuzda başlar.